Evet, iyi günler. Küme soruları çözümüyle tekrar beraberiz. İlk sorumuz iki tane Venn şeması verilmiş küme şeklinde. Verilenlere göre A kesişim B'nin eleman sayısı, A kesişim B'nin tümleyenin eleman sayısı, B eksi A'nın eleman sayısı nedir diye sormuş. A kesişim B bakın şurası orta kısımdır. Ortak olan bölgedir. Ve kaç elemanıdır? Bakın A kesişim B'nin eleman sayısı kaça eşittir? 1 ve 2'den dolayı 2'ye eşittir diyoruz. A kesişim B'nin tümleyeni demek bakın. A kesişim B'nin tümleyeni, bunu fark işlemindeki özelliklerden dolayı A eksi B olarak adlandırırız. Yani A kesişim B'nin tümleyeni A fark B olduğu için şurasıdır bakın. Sol taraf A eksi B. O da 3, 4 ve 9'dan oluştuğu için kaç elemanlıdır? 3 elemanlıdır. B fark A'da bakın burasıdır. Sağ taraf, en son taraf nedir? B fark A'nın eleman sayısı kaça eşit? 5, 7 ve 8'den dolayı kaça eşittir diyoruz? 3'e eşittir diyoruz. Cevabımız kaç olacak? 3 olacak. Evet. Venn şemasında taralı kısmı verilen küme aşağıdaki hangilerine eşittir demiş. Bakın bize burada maviyle taradığı bölge hangi kümedir? B eksi A kümesidir. O yüzden A eksi B değildir. A birleşim B'den yani tamamından A kümesini bakın şu kırmızı taradığım kümeyi çıkardığım zaman mavi bölge kalır. Doğrudur. İkincisi doğru. B farkı A zaten başta demiştik. Bu da doğru. A'nın tümleyeni kesişim B demek B eksi A demektir zaten. Onu belirtmiş olalım. Bu da doğrudur. Yani cevabımız 2, 3 ve kaç olmuş olacak? 4 olmuş olacak. Evet. A birleşim B'nin tümleyeni eleman sayısı 10 demiş. A'nın tümleyeni kesişim B'nin tümleyeni tümleyeni 18'dir demiş. Buna göre evrensel küme nedir diye sormuş. Bakın hemen bir evrensel küme çizelim. A kümesi çizelim. Bakın bir tane B kümesi çizelim. Bir tane B kümesi çizdik. Bu da diyor ki bakın hemen rengimizi değiştirelim. A birleşim B'nin tümleyeni 10. Yani A birleşim B tamamını kapsadığımız alandan çıkardığımız zaman burası 10 olacak. Şurası evrensel küme diyelim. A'nın tümleyeni kesişim B'nin tümleyeni tümleyeni bu da 18 eşitmiş. Eleman sayısı olarak A'nın tümleyeni kesişim B'nin tümleyeni tümleyeni De Morgan kurallarını uygulayacak olursak A'nın tümleyeni tümleyeni A, kesişim tümleyeni B, B'nin tümleyeni tümleyeni B olacak. Yani bize A birleşim B kaç olarak vermiş? 18 olarak vermiş. Yani şurasının tamamı 18 eşit. Dolayısıyla evrensel küme 10 artı 18'den cevap kaç olmuş olur? 28 olmuş olur. Tabi bunu şöyle düşünebiliriz bakın. Yani bu hani şöyle bir kuralımız vardı. A'nın eleman sayısıyla A'nın eleman sayısı toplamı evrensel küme ya. Burada A, burası A birleşim B'nin tümleyeni, burası da A birleşim B, A birleşim B. Biri kendisi, biri de tümleyeni. Dolayısıyla bunların toplamı yine bize 28'i verir. Yani evrensel küme 28 elemanlıdır da diyebilirdik.
D kümesi 10'dan büyük eşit, 135'ten küçük eşit ve x neyin katıymış? 3'ün katı, k da doğal sayıymış. D kümesini yazalım. 3'ün katı olan sayılar olacak. Bakın ondan sonra 3'ün katı olan 12 var, 15 var, 18 var. En son ne var bakalım? 135'e bakalım. 135 3'ün katı mı? 1, 3 ve 5'i topladığımız zaman 4, 9 yapıyor. 3'ün katıdır. Yani en son sayımız 135'tir. Biz bunu terim sayısı formülünden şöyle buluruz. Son terim 135 eksi ilk terim 12 bölü kaçar kaçar artıyor? 3'er 3'er artıyor. Bölü 3 artı 1. 135'ten 12 çıkarırsak 123 bölü 3 artı 1. 41 artı 1 değil mi? 41 artı 1'den toplam kaç tane var? 42 tane var. Ama biz bunu şöyle bulabiliriz. Bakın sınırımız 135'ti. 135'i kaça böldük? 3'e böldük. 4 kere 12. 1 kaldı. 5 kere toplam kaç tane var? Bakın 45 tane var. Yalnız bizim burada sınırımız nereden başlıyor? 10'dan başlıyor. Dolayısıyla biz 135'i 3'e böldüğümüz zaman birden başlamak şartıyla kaç tane 3'ün katı olduğunu buluruz. Burada hangilerini almadık? 3'ü almadık. Kaçı almadık? 6'yı almadık. 1'i 9'u almadık. Bakın bu 3 tanesi bu kümede değil. Çünkü 10'dan başlıyor burası. Dolayısıyla 45'ten 3 çıkardığım zaman cevabı kaç olarak bulacağım ben? 42 olarak bulacağım. Yani bu kümenin eleman sayısı, yani kaç tane x değeri vardır diyor. 42 tane x değeri vardır. Evet, şimdi A ve B kümeleri için B kesişim A'nın tümleyeni demiş. Yani B kesişim A'nın tümleyeni demek B eksi A demektir. B'nin tümleyeni kesişim A'da A eksi B demektir. Bu da zaten kesişim. Hemen çizelim bakalım. İki tane A kümesi ve B kümesi olarak çizmiş olalım. Hemen burada yine rengimizi değiştirip kırmızıya alalım. Nedir? A kesişim B 4'müş. B eksi A 9'muş. A eksi B de 10'muş. Bize birleşim eleman sayısını soruyor. Birleşim eleman sayısı 10, 4 ve 9 topladığımız zaman toplam kaç yapar? 23 yapar diyoruz. Cevabımız kaç olacak? 23 olacak. Evet. Eleman sayısı ile alt küme sayısının toplamı 135 olan kümenin eleman sayısı kaçtır diyor. Yani burada şunu düşüneceğiz. Eleman sayımız n ise alt küme sayısı 2 üzeri n eşittir 135 olacakmış. Yani burada şunu düşünün gençler. Elemanları düşüneceğiz. 6 olsa 64 olur değil mi? Olmaz. Yani n 6 olsa 6 olsa 64 olur, olmaz. Ama 7 olduğunda bakın 7 olduğunda 128 olur. Topladığımızda 135 yapar. Dolayısıyla bu küme kaç elemanlıdır? 7 elemanlıdır diyeceğiz. Burada direkt yani belli bir kural kullanmıyoruz. Formül kullanma şansımız yok. Deneyerek bulacağız.
Evet. N elemanlı bir kümenin eleman sayısı 5 artıldığında alt küme sayısı kaç kat artar demiş. Şimdi eleman sayımız n ise, 5 artırdığımızda eleman sayımız kaç olur? N artı 5 olur. Dolayısıyla alt küme sayımız birinde 2 üzeri n artı 5'tir. Diğerinde 2 üzeri n'dir. Bunları sadeleştirdiğimiz zaman 2 üzeri kaç yapar? 5 yapar. Kaç olur? 32 olur. Tabii bunu değer de verebilirsiniz. Bakın değer de verebilirsiniz. N'e 1 verin, N'e 1 verin, N'e 6 olur. N artı 5 6 olur. Burası 2 üzeri 1'dir. Yani 2'dir. Burası 2 üzeri 6'dır. Yani 64'tür. 64'tür. Kaç kat? 64 2'ye böldüğünüz zaman kaç olacak? 32 olacak diyoruz. Cevabımız ne olmuş olacak? 32 olmuş olacak diyoruz. Evet. N elemanlı bir kümenin eleman sayısı 4 artıldığında alt küme sayısı 480 artıyor. Yine A'nın eleman sayısı bakın n olsun. Yani n olsun. 4 artırdığımızda bunun eleman sayısı n artı 4 olur. Dolayısıyla alt küme sayısı 2 üzeri n artı 4 olacak. Önceki alt küme sayımız 2 üzeri n'di. Çıkardığında kaça eşit olacak? Bu 480 eşit olacak. 2 üzeri n parantezini alırsak burada ne kalır? 2 üzeri 4 eksi 1 kalır, eşittir 480. Ben şunu yapalım. 2 üzeri n çarpı 15 eşittir 480. Sadeleştirelim bakın. Sadeleştirirken burada şunu düşünelim. Bir sayıyı 5'e bölelim. Bu 5'e böldüğüm zaman 3 olur. 480'i 5'e bölersek sondaki 0'ı atın 2 ile çarpın kalanı 96 yapar. 96 3'e bölün 32 yapar. Yani 2 üzeri n 32. Tabii ki bu 2 üzeri 32 2 üzeri 5 eşittir. Dolayısıyla eleman sayımız kaçtır diyoruz? 5'tir diyoruz. Bu küme kaç elemanlıdır? 5 elemanlıdır diyeceğiz. Alt kümenin kaç tanesi yalnızca bir rakam bulunur demiş. Yani burada sadece 4 olacak. Sadece 4 olacak. Sadece 5 olacak. Sadece 5 olacak. Sadece 6 olacak. Sadece 6 olacak. Sadece 7 olacak. Değil mi? Sadece 7 ve sadece kaç olacak? 8 olacak. Bunlardan bir tanesi olacak. Biz birini hesaplayalım. Burada 5 tane durum var. 5 ile çarparız. Şimdi 4'ün olduğu, diğerlerinin olmadığı. Bakın 4'ün olduğu, diğerlerinin olmadığı. Geriye kaç tane kalıyor? 5 tane harf kalıyor. A, B, F, G, H olmak üzere. 2 üzeri kaç tane vardır? 5 tane vardır. Bunun gibi kaç tane durum var bakın. Bunun içinde 2 üzeri 5. Bunun içinde 2 üzeri 5. Bunun içinde 2 üzeri 5. Bunun içinde 2 üzeri 5 tane durum var. 2 üzeri 5 32 yapar bakın. 32 çarpı 5. O da toplam kaç tane alt küme yapar? 160 tanesinde yalnızca bir tane rakam bulunur diyoruz. Diğerleri olmayacak. Yani 4 olacak, diğerleri olmayacak.
Kaç tanesi 7 bulunmaz demiş. 7'yi çıkardık bakın. 7'yi çıkardığımızda geriye 1, 3, 5, 9 kaldı. 2 üzeri 4 yapar. O da toplam kaç tane yapar? 16 tane. Alt kümesi de 7 bulunmaz. Evet. A ve B kümeler için B eksi A 9 demiş. A birleşim B 30 demiş. A'nın eleman sayısı kaçtır demiş. Bakın hemen şöyle A kümesini çizelim ve buraya da B kümesini çizelim. Bize neyi vermiş? B eksi A'yı vermiş. Bakın B eksi A vermiş. B eksi A, B eksi A kaça eşitmiş? B eksi A kaça eşitmiş? 9'a eşitmiş. A birleşim B de 30'muş. Şimdi tamam burası 9 ise B eksi A geriye 30 olması için 21 kalıyor. Bakın şurası 21 olacak. Şu aradakileri bilemeyiz ama buradan biz direkt A'nın eleman sayısına 21'dir diyebiliriz. Cevabımız kaç olacak? A'nın eleman sayısı 21'dir. Tabii şundaki D ve E değil, A ve B olacak. Orada hata yapmışız. Olabilir. Alt kümenin kaç tane D ve T eleman olarak bulunur diyor. Burada ne yapıyoruz? D ve T eleman olarak seçiyoruz. Geriye kaç eleman kalıyor? 1, 2, 3 ve 4 eleman kalıyor. 2 üzeri 4 toplam kaç tanesinde? 16 tanesinde D ve T eleman olarak ne yapar? Bulunur diyoruz. Evet. Evet, şıklı bir soru. A 1, 2, 3, 4, 5, 6, A, B, F, G, H toplam kaç elemanı var bakın. Toplam kaç elemanı var? K'nın eleman sayısı 11 tane elemanı var. Kaç tanesi yalnızca harflerden oluşuyor demiş. O zaman sadece burada harfleri düşüneceğiz. Yani A, B, F, G ve H'ı düşüneceğiz. Toplam kaç tane alt kümesi var? 2 üzeri 5 değil mi? 2 üzeri 5. Toplam kaç tane? 32 tane. Yalnız bunlardan bir tanesi boş küme midir? Boş kümedir. Bakın boş kümedir. O yüzden 1 çıkarmamız gerekir. 32 eksi 1'den toplam 31 tanesinde ne vardır? Yalnızca harfler vardır diyoruz. Çünkü bunlardan bir tanesi boş küme olacağı için bir tanesi çıkarmamız gerekir. Çıkardığımız küme buradaki boş kümedir. Kaç tanesi de A veya B olarak bulunur? Bunu iki türlü düşünürüz. Yani A'nın olduğu, B'nin olmadığı, A'nın olmadığı, B'nin olduğu, bir de hem A'nın olduğu hem de B'nin olduğu alt kümede düşünürüz. Şimdi bunu hesaplarken A'yı düşündüğümüz zaman A ve B'yi çıkardığımız zaman geriye kaç eleman kalıyor? 9 eleman kalıyor. 2 üzeri kaç yapar? 9 yapar. Bu da aynı şekilde 2 üzeri 9. Bu da 2 üzeri 9. Yani 3 tane 2 üzeri 9'dur. 3 tane 2 üzeri 9'dur. O da 3 çarpı 512'den 3 çarpı 512'den 3 kere 2 6 3 1536 yapar. Diğer durum ise şudur. Ne yaparsınız? Bunun 11 tane elemanı var. 2 üzeri 11 tane alt kümesi vardır. İçinde neyi çıkarırsınız? A ve B olmayan. A ve B'yi çıkardığınız zaman 9 tane kalır. 2 üzeri 9'u çıkarırsınız. Şurası. İçinde ne olmayanlar?
İçinde A ve B'nin olmadıklarıdır. 2 üzeri 9 parantezine alalım. Bakın aynı şey gelecek. 2 üzeri 2 eksi 1. Burası 512 yapar. 2 üzeri 9. 2'nin karesi 4, 1 çıkarırsam 3 yapar. O da 1536 yapar diyoruz. Cevabımız 1536 olacak. Kaç tanesi de H bulunmaz demiş. H'yi çıkardığımız zaman kaç eleman kalır? 10 tane eleman kalıyor. 2 üzeri 10. O da 1024. 1024 olacak cevabımız. Kaç tanesi de en az bir rakam bulunur? Bunu şöyle düşününüz. Tüm alt kümelerinden içinde rakam olmayanları çıkarız. Tüm alt kümeleri 2 üzeri 11'dir. 11 eleman olduğu için içinde rakam olmayan, içinde rakam olmayan, içinde rakam olmayan 2 üzeri kaç var? A, B, F, G, H var. 2 üzeri kaç? 2 üzeri kaç? 5. Yani hepsi harflerden oluşan 2 üzeri 5 çıkaracağız. 2 üzeri 11, 2 üzeri 11 24 yapar. 2 üzeri 11 2048 yapar. Eksi 32 da 2016 tanesinde en az bir tane ne bulunur? Rakam bulunur. Burada boş küme çıkarmamıza gerek yok. Çünkü boş küme zaten bu kümenin içindedir. Evet. Son sorumuz. C kümesi 15 ile 180 arasında 5'in katı olan sayılar. D kümesi 25 ile 215 arasında 5'in katı olan sayılar. C kesişim D ile C birleşim D'yi sormuş. Önce C kümesini bir yazalım. Nedir C kümesi? 15'ten başlayacağız. 15, 20, 25 diye gideceğiz. Buradan en son 175'te ne yapacak? Bitecek. D kümesi, bakın D kümesi 30'dan başlayacağız. 30, 30, 35, 40 diye gideceğiz. En son kaçta biteceğiz? 210'da biteceğiz. Bunun eleman sayısı bakın. A kümesinin eleman sayısı, B kümesi eleman sayısı 175'ten 15 çıkarıp 15 çıkarıp 5'e bölüp 1 ekleyeceğiz. Ne olur? 160 olur. Değil mi? 160 olur. 160'ı 5'e böldük. 1 ekledik. 32 artı 1'den 32 artı 1'den kaç eleman oldu? 33 elemanı oldu. Yani şuranın kaç elemanı var? 33 tane elemanı var. D kümesinin ise 210'dan 30 çıkaracağım. Yine 5'e böleceğim. Artı 1 diyeceğim. 180 bölü 5 artı 1. 180'i 5'e bölersem 36 artı 1. Ve kaç yapar? 37 elemanı yapar. Bunun 37 elemanı olur. Kesişimden başlayalım önce biz. C kesişimde bakın nedir? Kaçta kaç arasıdır? 25'ten büyük, yani 30'dan başlayacağız. 30, 35 diye gideceğiz. En sonunda 175'e kadar gideceğiz. Bakın 175'e kadar gideceğiz. Burada kaç eleman vardır? 175'ten 30'u çıkardım. 5'e böldüm ve kaç ekledim? Burası 145 olur. 145 bölü 5 artı 1. 29 artı 1'den kaç tane eleman olur? 30. Yani biz C kesişim D'yi C kesişim D'yi ne olarak bulduk? 30 olarak bulduk. Şimdi birleşim eleman sayısı C birleşimde C'nin eleman sayısı artı D'nin eleman sayısı eksi C kesişim D demektir. Evet, bunları bulmuştuk. Kaçtı? 33'tü. 7 idi. 37 eksi 30. 37'den 30 çıkarırsak 7 kalır. 33 eklersek 40. Bileşiğin eleman sayısı kaçtır? 40'tır diyoruz. Evet.